General Mobile G M altı şarj soketi nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Şarj soketi değişmeden önce başka bir şarj aletiyle şarj etmeniz gerekiyor. Başka bir şarj aletiyle şarj ettiğiniz zaman hala şarj almıyorsa şarjı şöyle takıyoruz. Bu ters takılması gerekiyor. Genelde ondan bozuluyor. Ters takarken düz takmaya çalışıyorlar. Şarj soketi ondan bozuluyor. Şöyle takarken eğer şarj soketi tam oturmuyorsa, şöyle havada kalıyorsa girişte bir toz ya da bir şeyler girmiştir. Onları temizlemeniz gerekiyor. Şu şekilde tam oturması gerekiyor. İğne ya da topla iğneyle dikkatli bir şekilde temizleyin. Tekrar deneyin. Eğer hala olmuyorsa cihazı söküp bakmanız gerekir. Cihazı sökmek için arka kapaktan başlıyoruz. Arka kapağı sökmek için şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla arka kapağı söküyoruz. Gelelim bataryaya. Batarya çıkarmak için elimize vurmuyoruz. Burada her videomda da anlatıyorum. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla ya da şöyle bir cisimle çıkarıyoruz. Ama dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Şu şekilde. Evet, General Mobile G M altı ya da General Mobile G M altı modelin şarj soketi şu kısımda. Şarj soketi nasıl değişiyor onu paylaşacağım sizlerle. Yıldız tornavidayla cıvataları söküyoruz. Cihaza fazla takılmayın çünkü eğitim cihazı olduğu için. Onda bir cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapıyoruz eğitim amaçlı. Yani nasıl eğitim aracı varsa bu da eğitim cihazı diye adlandırdım. Uzun cıvata takmayın. Uzun cıvata taktığınız zaman ekrana zarar verirsiniz. Bilginiz olsun. Cıvataları söktükten sonra şu arka paneli dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekiyor. Şurada bir daha bir çizgi var. O diğer çizgi ise şuradaki çizgi ekrana dokunmatik çizgisi. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa ekrana ya da dokunmatiğe zarar verirsiniz. Şurada ses kısmı artı tuşu filmi var. Şurada power tuşu var. Dikkat ediyoruz.
Evet, bu bazıları üstündeydi. Şu düştü şöyle. Şunu alıyoruz burada. Şarj soketi şu görmüş olduğunuz parça. Eğer elinizde havyanız, hava makineniz ya da malzemeniz varsa biraz da anlıyorsanız şu kısmı değiştirebilirsiniz. Çünkü kendi parçanız orijinaldir. Kendiniz yapamayabilirsiniz. Çünkü normaldir. Bu lehim gerektiren parçadır. Bir telefoncuya gidip ya dersiniz ki ben sadece şarj soketimi değiştirmek istiyorum. Komple board'u değiştirmek istemiyorum dersiniz. Bazen şu filmler yerinde çıkıyor ya da gevşiyor. Ondan da şarj almamazlık yapar. Hemen göstereyim. Evet, şarj soketi gördüğünüz gibi altta mikrofonu da var. Genelde yeni takmış olduğumuz parçalarda mikrofonda problem oluyor. Ya da zil sesi de sıkıntı oluyor. Şu parçalar orijinal olmadığı için böyle bir sıkıntılar oluyor. Ya da şebeke problemi oluyor maalesef. Orijinal parça şu görmüş olduğunuz parça. Üzerinde titreşimi de var. Titreşim lehimlidir. Yeni alacağınız parça üzerinde titreşim yoktur. Titreşim de lehim gerektiren bir parçadır. Dersiniz ki ben takmak istemiyorum diyorsanız yani kendiniz de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aslında zor bir şey değil. Şöyle bir havyanız olursa, havya olursa ve şurada pastel var. Havyayı kayna, lehimi kayna, kaynaştırmak için. Şurada da lehim telimiz var. Bu işlemi yapabilirsiniz. Ama dersiniz ki ben titreşimi takmak istemiyorum derseniz parçayı takıp geçersiniz. Bilginiz olsun. Evet, şöyle takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir işlemdi. Bu işlemi kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle. Evet, şuraya bir tane cıvata takıyoruz. Yerinde çıkmaması için. Şuraya takıyoruz cıvatayı. Şuraya. Buraya taktığınız zaman tam buraya dengeliyor. Cıvata altta kalıyor. Burası da açık kalıyor. Bilginiz olsun.
Evet, şu cıvata çok uzun gördüğünüz gibi hemen takmaya çalışayım. Bazen karışıyor. Şu yana tak-, taktığım zaman. Evet, gördüğünüz gibi şu anda havada kaldı. Eğer biraz daha ısrar edip biraz daha sıkarsam ekrana zarar vermiş olurum. Bilginiz olsun. Hemen avuç içine alıyorum. Şuradan hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arada baya bir fark var. Uzun cıvatalara dikkat edelim. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.